Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün günlerden yine mantar günü. Babam sabah sabah doldurmuş. Sonra da biz geldik. Annemin bulduğu mantara bakın arkadaşlar. Maşallah koca koca mantar toplayıvermiş koymuş bir oymaktan. Biz fazla bulamadık. Birer ikişer bulduk. Annem bir yerden hepsini annem toplamış. Bu mantar anneme ait.
Eyvallah. Bir taştan iki kuş.
Ben de koydum anne içine, yalan konuşma.
Tamam biz ikişer üçer bulduk. İkişer üçer bulduk. Hepsini annem buldu. Annemin arayışında var. Annem diyor pek iştahlı. Mantar topladı ya. Yavaş.
Şişelerin oynamayın oğlum, kırmayın.
İşte eliniz ayağınızı kötü.
Milletin elini ayağına batır, yapmayın.
Annemden çek işte anne.
Ana işte burada. Leyli şunu çek bak.
Anne, anne. Ana, ana.
Şey, kulak, kulak mantarı değil mi? Buna kuzu bir şeysi diyorlar.
Anne dur. Yapma yapma. Çekil de geri kapatalım. Çekil. Altına karınca yuvası varmış.
Ben de şurada bir mantar gibi bir şey gördüm kocaman.
Ana, mata bulmuşlar.
Ya. O da mantar herhalde. Mı taş mı?
Yok değil, saçma.
Das ya. Ana ben de gördüm. Anne ben de das buldum.
Şunların altına bak şunların.
Annem alıştı ya.
He.
Hem de koca koca.
Yaprakların altında oluyor kız.
Anne ne düşünüyorsun o kadar mantarı bulduğun için?
Hey. Ama sevindim öyle.
Bak ne yapıyorsun ya?
Buldum diye. İşte bulmasam diyordum, buldum. Vallahi.
Bak yaptım. Şimdi de bak ölmüş belki.
Gel kadersiz Nurten'im gel.
Yok, Salih değil, Nurten'in değil. Şansı yok.
Küçük kaplumbağayı gözlerine yemişler ya. Gel hele Leyli oyuncak sandım. Karıncalar yemiş.
İçi boş mu?
Bu annesiz kalmış ya. Gelin hele. Elinizi değmeyin ama. Yok kız. İçinden de karıncalar beslenir. Allah da onlara kısmet etmiş işte bunu. Bak hele. Yazık. Çürümüş.
Anne, bebek, bebek, bebek.
Değmeyin de yesinler, değmeyin. Zaten.
On bebeğini buldu. Ana.
Elini sakın değme, sakın değme.
Har, har, ana, bırak, hadi.
Karıncalarla dövüşüyor. Yapma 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 gel. Hadi gel. Kalk da gel oğlum. Bırak da gel.
Anne, ben anneme gösterdim ya.
Hayır elini alma, karıncalar seni ısırır. Bırak onlar öyle yiyorlar. Allah onlara kısmet etmiş onu.
Anne, anne tozbağı buldum. Anne.
Anne.
Ondan bir tane.
Var mı oralarda dalın altında?
Ana onun bir tanesinde aynısı küçüğünü ben de buldum.
Ne mi?
He?
Ama o yaşıyordu değil mi? Bu yaşamıyor.
O da onunla Mustafa Miller bulmuş. Hmm.
Elinden almayaydım.
Dağlardan, taşlardan bulmuşlar. Ölmüş. Sadece kafası yok.
Ha şurada milletin ağacına boşalma vallahi.
Yine almışlar kötülerini atmışlar.
Öldüysen amcım oldu.
Koca değil mi? Kalın kalın.
Ve şeylerini atmışlar, çalılarını.
Ben de ben de bir su bir tuzla buldum.
Kadersiz Nurten.
O zaman videomuz devamında görüşelim.
Evet, ablamın değerli takipçileri kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız canlar? İnşallah iyisinizdir. Bizi de sorarsanız iyiyiz çok şükür. Mutfağımızdayız. Ne yapıyoruz bacım?
Vallahi Derman bacım böyle döktürmüş. Çiğ köfte yapmış. Ondan sonra kurabiye yapmış, poğaça yapmış. Beraber yedik, içtik.
Evet, halden düştük.
Halden düşmedik. Gayet de iştahlıyız.
Modumuz, enerjimiz yerinde diyorsun.
Evet, daha bacım yediği, daha yediği çabalar da yemedim vallahi, iyi yedim yine de.
Hadi bakalım.
Şimdi kahve içecek.
Aynen arkadaşlar. Şimdi kahve faslına geçtik. Ben bugün aslında elmalı turta falan mı yapsam diyordum. E, tahinli kurabiye yaptık.
Yok kız çok güzel oldu.
Videomuzu size gönderiyoruz. E, ablamla güzel bir piknik tadında şey yaptık.
Vallahi çok güzel oldu.
Keyif yaptık. E, çocuklarla beraber.
Yarın İlkay bacım geliyor, onunla yaparız.
Aynen. <laughs> Yarın onlar gelecek arkadaşlar. E, normalde saman basmak için geliyorlar ama Nail diyordu ahırı bitirelim diyordu.
Ahıra mı çalışacaklar?
Ahıra çalışalım diyor.
Ben öyle geri otursam böyle mi? Efe'nin yanına bu oturup
Dur bitirelim. Ben de kahvemizi yapayım güzeller. Bu da e, köftemizden kalan bulgur. Bunu kaldırayım.
Efe de, Efe daha istiyor aman yarabbim.
Görüntü şeysi olmasın.
Karnın ağrı, karnın yeter yeter.
Efe bir şey istiyor.
Çok yedi.
Çok güzel e, poğaça yedi. Poğaçamı çok sevdi arkadaşlar.
Hepsinden yedi ki. Çiğ köfte de çok yedi.
Teyze telefon çalıyor ben seni.
Yo.
Benim.
He.
Videosunu ayarlıyor ya.
Alo. Ses biri çağırıyor.
Kiki Kiki.
İyi adam lafının üstüne ararmış. <laughs>
Efendim Kiki.
Ne, ne yapıyorsun bacım?
İyiyim canım, sen nasılsın?
Kulaklarını çınlatıyor.
İyiyim, evde misin?
Evdeyim.
Geliyorlar.
Ha, Nail evde mi?
Evde.
Gidecek mi?
Nereye?
Şey ya, askere diyecektim valla.
Çar <laughs> Çarşı, asker diyor.
Şey,
Ablamın vlogundayız bu arada. Çarşıya mı gidecek diye soruyor.
he, askere diyecektim valla.
Gidin bile.
Bacı uyuyor uyuyor Nail.
Ha, tamam. Belki geliriz diye şey yaptım da.
Gelin.
Vallahi bize zaten kulaklarını çınlatıyorduk bacım gel.
Arda'yla konuşayım da Arda açmadı işte, çalışıyor.
Evet güzeller, İlk ablamla konuştuk.
İyi adam lafının üstüne ararmış.
Anlaştık. Yarın geleceklerdi. Bugün gelmeyi düşünüyorlarmış. Arda erken gelirse diye. Biz de buyurun gelin dedik. Nail evdeyse diyor. Evde dedik. Nail horul horul uyuyorduk arkadaşlar.
Bu horluyor ki vallahi bak.
Ablam diyor ki Nail horladıkça bacı içerime bulantı geldi diyor.
Sanki oh, ittiriyor, öyle ettikçe sanki gidip gelip şöyle şurama geliyor, şöyle geri gidiyor.
Yoruluyor arkadaşlar gerçekten.
Leyla sen de içiyorsun değil mi teyzem?
İçilir.
Leyla'nın kahve içmesini seviyorum bizimle arkadaşlar.
İçmez de gayrı ortama giriyor.
Bazıları içmiyor bizimle kahve. O zaman bir boşluktaymış gibi karşıdakini hissediyorum. Benim de öyle huyum var.
Kahve, kahve birlikte beraberlikte daha güzel oluyor değil mi?
Aynen. Benim de öyle bir huyum var işte arkadaşlar.
Ben de Kiki'yle beraber dün müydü? Evet, gün şey aldım. Dibek kahvesi aldım.
Allah oturma odası iyice karanlamış.
Birazcık da normal kahve çektirdim.
İşte beraber sabaha kadar uyur orada.
Yok şimdi şey yaparız, gideriz oraya, uyansın.
Kahve makinemi de götürüyorum ya, birazcık çektirdim. Orada içelim.
Evet arkadaşlar, bu köftenin üstüne bir Türk kahvesi gider.
Karı koca. Vallahi iyi gitti. E, kesin oldu, bereket olsun. Rabbim daha çok versin.
Afiyet olsun. Allah'ım olmayanlara versin.
Amin inşallah.
Körnemiz bir şekilde köyleniyor. Rabbim yeter ki sağlık versin arkadaşlar. Şu an ağzımız tatlı olduktan sonra, sağlığımız yerinde olduktan sonra e, ocağı maç var ya, o bize bal gibi gider.
Huzurumuz olduktan sonra
Kuru yufka aslı. Ama e, seviyoruz. Ne yapalım?
Ay. Ah.
biz aramazdık arkadaşlar. Karayı, kudayı, ille de et olsun, iste de şey olsun demezdik.
He.
Ne bulursak onu yedik. Bal gibi tatlı gider. Anneme çekmiştik.
Gel teyze.
Tövbe estağfurullah. Fatma komşum.
Kapatın.
Efendim olsun. İyi valla kahve yapıyordum bacım. Rukiye ablam var. Gelin gelin. Gelin oturalım canım. Hadi görüşürüz. Ben de Fatoş'um gelmiyor diyordum. <laughs> Fatoş komşum da geliyor arkadaşlar.
Karı kalbim dövüyormuş. Karı kalbim dövüyormuş. Fatma'yı özledim diyordu ya.
He valla.
<laughs>
Fatoş komşumu da çok seviyorum. Kafa yapısı uyuyor. E, müsaitseniz diyor size geleceğiz diyor. İkramlıklarımız da var ya, buyursunlar gelsinler değil mi bacım?
Şey mi teyze? Teyze.
He canım tabii.
Zaten ablam şey yapmaz.
Şey mi bu?
Misafir kısmetiyle gelir.
Emine'nin annesi değil mi?
He, aynen teyze.
Ben çekinmem ki, niye çekinim de.
Leyla sen Emine'yle okul arkadaşısın değil mi? Sınıf arkadaşısın. He, bazen diyordu o biz Leyla'yla çok iyiydik diye.
Aynı okula gitti.
Emine'm de uyumlu herkesine. Allah'ım gönlüne gönlüne göre, göre güzel kapılar açsın inşallah.
Şimdiki kızlar hep öyle ki.
Emine'm de okuyor arkadaşlar. Kızı en büyük kızı Fatoş'umun.
O zaman
Seviyorum kızlar falan çok mülayim, kendi halinde, iyi niyetliler. Allah yollarını bahtlarını açık etsin kızlarımızın, evlatlarımızın.
Rabbim herkesin, herkesin gönlüne göre versin.
He. Amin.
Kimin ne sıkıntısı varsa dardan kurtarsın inşallah.
Diyor, niye kahve yapıyorsun, misafir mi var diyor. Ablam var dedim.
<laughs> Benim Türk kahvesi makinem küçük gibi geliyor ya, bu gözüm aynı zırh gibi görünüyor.
Arkadaşlar e, bu mu?
Benimki incik aldığım küçük.
Ben normalde Nescafe'yi çok içiyorum.
Birisi olduğu zaman, iki ablam olduğu zaman.
Ben de sen Türk kahve, Nescafe'ni çok seviyorum.
Ben o şişirmeyi kahveyi yarın sana veririm de sen hiç sev, sevdin ya onu.
Ben anneminkini de sevmiyorum.
Yok canım olsun, geleceğini gelince içeriz.
E, gelirken alır gelirim ben.
Babam gelirse alırız, o da onu içer. Ben annemin Türk Nescafe'sini sevmiyorum ama seninkini seviyorum.
Bunlar onu sevmiyorlar.
Onu sevmiyorlar mı? Benim de, benim de kahvem bitmişti zaten arkadaşlar.
Çok acı.
<laughs>
<laughs> Ben bilirim sana.
Çok acı.
Ay, şu ara vallahi son çok kahve tüketiyoruz. Hele Nail aç karnına bile kahve içiyor.
Ben de öyleyim. Sabahleyin kalktım mı?
Bunu ben bizimki de bundan sanıyordum. Bir seviniyordum. Bu da değilmiş.
Bunu mu seviyorsun sen Leyla?
He. Seninkini seviyorum. Ben anneminki çok acımsı geliyor öyle.
Ne oldu Ali?
En iyisi soba kovanızı doldurursun. Misafirler çoğalıyor yavaş yavaş.
He.
Sıcak sıcak ılık ılık oturalım.
Soğuk ne bacım?
Yine de soğuk.
Bir de benim ayağımda çoraplarım yok ya, üşüdüm ben arkadaşlar.
He?
Nasıl toparlanıyor?
Alişim bir de benim kanalıma annenki gibi iştahlı iştahlı bir selam ver ciğerim.
Bugünkü ener,
Yoruldum ben,
Bugünkü enerjini
enerjimiz
işten kalmadım.
ne ver şöyle.
yorulduk akşam artık bak gelmiyor da. Artık akşam oldu, enerji bitti arkadaşlar.
Maşallah iyisiniz valla.
Sabahleyinki enerjimiz çok güzeldi. Bugün ineğimizi buzalattık, gazlarımızı güttük, e, hazırlık yaptık, evdi, kahvaltıydı, bulaşıktı derken akşam ettik güzellerim. Onun için pil de
Ben
Yine de
bitiyor.
köye gidiyorum.
performansını çok iyi vallahi.
Belli bir şeyden sonra pil bitiyor. Bütün gün ayaktayız, düşünün yani. Yedi buçuktan sekizden
Gezmez misin?
He.
beri ayaktayız arkadaşlar.
Anne ben köye gidiyorum, gelirim.
Bir yemek yerken Halim sobamızı bir doldursaydın keşke.
Şarjım on, kapanırsa gelirim ben hadi.
Hadi bakalım. <laughs> Herkes şarja bağlı yaşıyor.
Vallahi
Vallahi ben de
Telefonlar olmasa ne yapardık bilmiyorum arkadaşlar.
sanki hayatımız teknolojiye bağlı.
Evet.
öyle zaten.
Vallahi
Hadi biz gayrı bir şeylerle meşgulüz, uğraşıyoruz, yorum geliyor, video atıyoruz, bir şey meşgalemiz var. Çocuklarımızın da baksana diyor şarjım biterse gelirim diyor.
en küçüğümüz de aynı, en büyüğümüz de aynı.
Gene de bizim bir öyle arkadaş çevremiz olsun bir şeylerimiz var da bunlar ne?
Eyvallah.
Bunlar da iyice bağımlı.
Leyli şuraya gitsen de horultuyu kessen bari.
Nasıl kesin teyze ben korkarım.
Uyandır diyor.
Misafir geliyor diyor, eve adam geliyor, enişte
Uyandır.
Ben korkarım işte.
kalktı.
Leyla şey diyecektim, teyzem kahve yapınca aklıma geldi. Benimkinin içinde öyle uzun kaşık çıktı, onu nereye koydun?
Çay kaşık kutu değil mi?
Bilmiyorum, şey kutusunun içine ne koydular, ben böyle kutusunu çöpe attım da onun için. Bakmadan attım.
Yok değil.
Var mı bakma.
Sularımızı büyük şey koyayım, iyi küçüğe mi koyayım?
Normal buraya koyacağım.
Büyük büyük su içelim arkadaşlar.
Ee, yedik ya bir de.
Yandı içimiz.
<laughs> Yedik. Vallahi yedik. Yarın da Allah kerim.
Ee,
Yarın son günümüz arkadaşlar. Bacım seviniyorum gideceğine diyor. Vallahi ikisinin ortası.
Kızım da gidiyor var mı?
orada Canan'ım var sadece seni bağlayan.
Heyecan bir kocam var.
Ee, yoksa
Kocamdan başka yoksa her şeyim benim buraya bağlı.
ortam olarak hani ablam köy ortamını, ha burada yeri geliyor bize gidiyor. En çok anneme gidiyor ablam.
Günlük uğrarım anneme de.
He. Ee, o da ona yetiyor zaten.
Gerçekten İzmir'deyken ben de e, şu Aksaray'ın girişi var ya, oraya geldiğimde burnuma buram buram özlem kokardı, hani e, sevgi kokardı.
Dış ortamı istemiyorum ben zaten.
Bir heyecan olurdu. O işte bütün gurbetçilerimizde var. Gurbeti yaşayan bilir, yaşamayan bilemez arkadaşlar. E, gurbete gitmeden önce biz şey diyorduk, aman gidelim, gezelim, görelim gibisinden kaldıkça kaldıkça
Hatta insan heyecanlanıyor değil mi? Günü bir gelmeyecek gibi oluyor gitmeden önce de.
köy özlemi çoğalıyor.
Aynen.
Onun için e, gurbet zor yani.
Şimdi benim mesela geleceğimin süresi belli değil ama sekizinci yani temelli gideceğim için şimdi kendimi temelli gidecek hissine kaptırdım arkadaşlar vallahi. Orada kendi evim. Elhamdülillah yani kiradayım ama kendi kafamı sokacak evim var, barkım var. Kimseye şeyim yok yani. Leyla taş koş, koş.
Taşımız. Tıtta diye gitme.
Günaydın. İyi uyudun maşallah.
Görüyorum, görüyorum. Sabah altta kalkıyorum ben.
Evet canım normal. O kadar çalışıyorsunuz. Allah kolunuza kuvvet versin inşallah. Şu kahvelerimiz de hazır. Bacımın ellerine sağlık. Vallahi döktürüyor. Belki biraz sonra Ülker bacım de geliyor. Arda'ya bağlıymış.
Teyzem evine ayağımızı sürerek girdik herhalde.
Ee, daha belki biraz sonra annem de gelir.
Kahveye bıraktım gittim ya.
He?
Kahveye bıraktım gittim.
Leyla'ya bakıyorum.
Ee, bir salona göz attım arkadaşlar. Ee, yastıkları düzelttim.
Salonda hiçbir şey yok zaten.
Şey varmış, battaniye, battaniye götürdüm.
Leyla dedi ayağımı sürüklemiş gelmiş anne diyor.
Geldim. Evet.
Biraz sonra belki İlker bacım de gelir diyor.
Ben seviyorum öyle arkadaşlar.
Ortam güzeldir.
O kahvelerimiz de hazır.
Akşamki ortamımız da güzeldi. Kıymet ablam ben çok severim. O da her videolarımıza bakıyor ya.
Eyvallah. Kıymet ablayı da benim tanıdığım yeni hem takipçimizmiş hem de e,
Onu ben çırpın diye bacı. Yanımızda yok bir şey miydi? Poğaçaydı orada da yine de bir sallayalım.
ha, tamam o zaman. Salona gidelim. Salonda kapanışı yapalım.
Yavaş. Tamam gel. Gel aşkım.
Nail içerse o kahveyi o içsin.
Gel oğlum.
Ben de suyumu içerim.
Gel oğlum. Hadi oğlum. Hadi gel.
İstemişler de istemişler.
Bak o nasıl sarı yapmışsınız ekranınızı. Gel videomuza gel buraya. Gel aşkım.
Ha tamam.
Heh, açtım arkadaşlar.
Vallahi biz mutfakta oturduk oturduk Nail'i kaldırdık en sonunda yerimize geldik.
Evimizin havası iyi mi?
Ee,
Bugün evlere hiç bakmadık. Dün sil süpürümüzü yaptık. Getir teyzem.
İnek uzattık biz bugün arkadaşlar. Kendi videomda söyledim ama burada da söyleyelim. Bir de bacımız düştü, ayağım kaydı. Lop oturdum yere.
Gel buraya yanıma otur.
Şeyin üstüne, hayvanın pisliğinin üstüne. Sonra kendi kendime bana bir gülme geldi arkadaşlar. Al Leylişim kahvemi de.
Allah kolunuza kuvvet versin. Kolay değil. Öyle iyileş benle deyip de geçmez arkadaşlar vallahi.
Yani panik oluyor. Hayvan orada haznede kalsa ölecek.
Ölecek.
Kendi şeysini de yiyor biliyor musun? Aynı insan şeysi gibi.
Amanın.
O onlardan da işte bir şey oluyor. Oraya geldi mi gen o ciğerlerine kaçıyormuş.
Amanın.
Sonra da öksüre, öksürüyor ya da şey içemiyor. Sütünü, he, ağız sütünü falan içemiyor.
Sütünü içemiyor. İçebildi mi?
İçmiş.
Ha, iyi.
Aynen. Bir saat falan doğumu sürdü. Kurtardık çok şükür. İnşallah bir sıkıntı olmaz.
İnşallah.
Biraz şey olmuş bu seferki.
Sert olmuş.
Hmm, ötekinde de altta kaldı ya.
Yok çok güzel olmuş. Ben senin kahveni seviyorum. Böyle böyle geçti.
Evet arkadaşlar, salonumuza geçtik. Salonumuz soğukmuş. <laughs> Sobayı doldurup geleceğim ama kahvemi de içeyim. Hem beni dinlendirsin.
Ben doldururum, yanıma gel.
Hem de yo yo ben doldururum bacım, sen dur. Leyliş'ine ne gidersin? Leyliş'in de şey şarjı yok ki ışık tutsun bana. Tandır evimizin ışığı yok.
Dolmadım biraz.
Bir de bakayım tavuğum cücüğümüz kapattılar mı arkadaşlar? Açık kalır da tilki yer. Hasan Gül'le çarşıdan çağırıyorlar Nail'i. Eve misafir gelecekmiş Murat abimler diyor.
Bir de çağırırlar diye yok.
Yoksa Nail'i gönderir bacı bacı kalırdık biz aslında da.
Olsun.
Ee, Murat eniştem de hani Nail'in evde olmasını istediği için göndermezdik arkadaşlar. Ee, Murat abiler gelmese bile.
Bacı bacıdan çekinmez yani erkek başka misafir gelince mecbur erkek evde oturacak.
Hey canım, o da oturmaz ki yaz.
Yoksa eniştelerimiz bizim kardeşimiz gayrı.
He.
Çekinecek bir şey yok. Annem gel.
Ellerini kopturdu ya. Bu çok güzeldi canlar.
Kalk Leyla'm sen getir.
Vallahi bu çok güzeldi.
Vallahi. Bildik ama annemle geleceğini valla. Bakkalan anneme.
Psikoloji sorunlarım.
Video açıktı kız, bana bir şey diyerekten gelir o.
Ana niye ki? Bilmiyorum, çıkın diyordu bana.
Aynen çarp biz.
Kim?
Sen sonra hastaladın.
Video açık, video açık.
Açık olsun sen iyiliğine konuşup kötü bir şey.
Yok anne, yağlı mıydı?
Ben sevmiyorum diyor.
Bir şey yapmıyorum mantar da.
Hastalan o zaman yat. Ben seni yattım sevmiyorum.
Bir şey yapmıyorum.
Değil mi?
He.
Bir şey getirseydi bakardım.
Sana var işte.
Yok. Ne işin var orada?
Sen kaç bir tutalım. Gece kızımısın kız.
Ben zannettim hiç giderek bir şey dinler bana demedim.
Hah, gel otur. Başı dönmüş ebemin biraz da.
Yat ama bir yat. Leyla abi kaç ben bir yatsın.
Kapat orayı kapat.
Yatmam yatmam görünüyor.
Eve bir şey sık Leyla.
Oraya kapat.
Bir kolonya sık da şöyle bir rahatlasın.
Selamünaleyküm.
Ne örüyorsun? Hoş geldiniz.
Vallahi gel dedik de elvan hastalar.
Sen de hoş geldin. Bir de
<laughs> Siz buradasınız dedik, geldik geldiler
Kolunu göstereyim haydi.
Gösterdim gösterdim.
düzeniyor.
Ebe başın mı döndü, içerim mi bulandı?
Efendim.
Başım döndü diyor.
Bu şekil oluyor.
Ayran getirin ayran. Şeker şişi çıkmıştır kesin tansiyonu.
Ayran yapayım.
Leyla yapsın gel.
Yo ben yaparım hemen.
Çok etme, çok etme.
Evim ben de işlerimi hallettim. Bunun saçını kestirdim, arabamı yıkattım, işlerimi yaptım.
Yüksel. Yüksel.
Arabanın kapağını açılmaya tozdan açılmamış. Yıkayınca açtılar.
Ha, iyi.
Tertemiz içini dışını yıkattım gümüş gibi.
Parsak doldu ya oralarına.
Ee, toz toz. Kaç kişinin arabası böyle oldu diyor.
Çamur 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 dolu.
Tozdan, çamurdan ne örüyor araba? Evin barkını topladım. Derman da bacım gitmeden gel dedi, çiğ köfte yiyormuş, poğaça yapmış. Beraber yedik içtik.
Bildim canım, bilmiyorum.
Biz de siz buradasınız diye şey ettim de, e ben şey ettim. Biz de gitmeyelim dedim, duramadık yazık diyorum.
Yok canım geçir şimdi.
Çoğunu kesince iyice yere kalsın bu olsun.
Leyla'm kapat da kafasını göster.
Yatmam, yatmam değil.
Yat iyice yat.
Yok, yatsam iyice
Dur
İyice koy.
kendimi.
ayranın üstüne dur ayranın üstüne kapatma o zaman dur.
Bakalım zaten.
Hı?
Tamam tarihte ondan mı ki diyor.
Yok mantarla ne alakası var anne?
E dursun, Gülzer geldi ya, çoğulan oldu kafamı.
Ha, ne mi?
Ha, ben seslenmedim sana. Buraya mı gelme, kafamı burada.
Tansiyon öyle olmuş.
Tansiyonun çıktı.
Buranın ne değil. İçeriden gelmiyor.
Ee, kahata diyor.
Kafamda avluk.
Annem içmez.
Belki de kımıldıyor gibi büyüyeyim ha.
E ben kahve içecek mi?
Aa, vallahi
<laughs>
Kahve içecek misin?
oldu.
Şuram kımıldar
Yok, yok.
Daha yeni yaptı ve iç.
gibi.
Belki iyi gelir. Yeni
Ne
Evet.
yaptı yeni.
kahve?
Ee?
<laughs> Onu sadece bastım.
Vallahi Türk kahvesi iyi olur. Efe ben gelmiş daha hele.
Bakma oğlan çağırıyorum da. Hmm. Misal geleceğim bugün buraya.
Şu şey Fatma gelecek geri değil ki.
Kocası varmış.
Kocası neydi bir daha nerede yine yaşlı. İlkay de geliyor.
Niye?
Ha.
İlkay geliyor. <laughs> Hey, kara kız.
Bizim oradan. Kara kız.
Ayaz,
Ben işte bak o diyor annem de o diyor haberim yok benim ha.
Tamam ben bakarım geldim şimdi.
Ne gördünüz?
Vallahi gördük bir yerinde.
Allah fazla tuz atmadım.
Misafirimiz geliyor diye yemeyelim dedim. Gidelim dedik biz de.
Ne olacak ya?
Hasan da geldiniz dedi.
Hayır, gözün aydın sana bir daha oğlan olur.
Sağ ol.
Hastalandıracaktın bu. Aman bir horluyor, aman bir horluyor. Vallahi hiç ben de karnıma böyle bu horladıkça geliyor, geri gidiyor.
<laughs> Kendim yapıyorum gibi.
Hadi sen yap bari o.
Belki alçak uykum sekme Allah bilir.
Yoruluyor, yoruluyor. Akşama kadar çalışıyorlar, ne öğrenecek?
Ee, iyi olmuş mu bir ayran?
Koca benim.
İyi iyi, yakak koyun.
Koyu mu? Biraz sulandırın.
İyice daha döksün.
Evet. Döküm gelin bir de.
Hmm.
Ben koyu severim ya.
Üşüdün mü? Kıpkırmızı olmuşsun elinde.
Hasan dışarıda mı yatıyor ne?
Bakacağım anne.
Kalmamışlar ki.
Tıkmamışlar. He dışarıda vallahi.
Anne, bakacak mı?
Belki yer. Gözleyerek. Gitti mi Hasan?
Babam getirmedi mi?
Onun bile arıyormuş. Sabahın yağmurda dışarı çıktıydı ondan üşütmüşsün herhalde.
Mantara gittin mi?
Şeyin delik tıkanmış dedim oranın deliği.
Ha.
Oraya çıktı dedim diye ondan olmuş.
Yağmur yağınca ıslandım.
Hele böyle şey Zekeriya görüyordu ayrı bir birini çekerek.
Ee.
Buralara kolonya döktüm.
O da gitti yeri uyuyor işte.
Hadi. Şey.
Aynı aynı.
Hadi.
Bismillah.
Erkek kaz o.
Evet.
Orayı istiyor. Dıkmadın ya.
O içmez benim içmez.
Bir tanesi sabahından
Yok.
Erkek bak koyma.
ölmüş yavrunun.
Yo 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 çok içtin sen, çok yedin,
Ana.
Belki o erkek, erkek kaz ne bir şey yapmıştır diye orayı dıkmayı, o da onların içine gitmek istiyor.
çok içtin.
Alıştı ya.
Ha, iyi.
Benim başka topuk taşlarım kız.
İyi.
Ama sabahleyin bir tanesi de pek kötüydü. Arkada kalıp kalıp duruyordu. Sonra yedikçe içtikçe cana gelmeye başladı.
Hiç canımız.
Ölen ölecek, kalan kalacak.
İyi bak bari soğuk.
Neye?
Soğuk olduğundan mı ki?
Annesi altına alıyor ama.
Ama orada da soğuk değil ki. Ölecek kadar soğuk değil.
Hı?
Kar yok, kış yok, ayaz yok.
Yiyecek mi?
Soğuk yine de bacı, yağmur ne yağdı ya. Ama
Ee.
Ayaz mı?
sabaha karşı işte ne olduysa erkek kız kafasına nem bastı. Bir şey olmuş ona da. Gitmiş yani, yapacak bir şey yok.
Olabilir.
Ölmüş mü?
Kısmetimizde ne varsa olur yani.
Hı, ben o sakat vermiş diyorum ya.
Bir tanesi öldü. Ebe iki tane öldü o sakatından beraber.
Mantarı yedin mi? Bacım ne diyor? Poşetlesin dolaba atsın, gelince ben de yiyeceğim diyor.
Allah.
<laughs> Vallahi konuştuk halam öyle diyor.
Tamam.
Pek severim diyor.
Ben gideyim bari bak.
Halam bacım bana da konuşup söyleyin diyor. Nail bugün gitmemiş mantar toplamaya.
Mantar tavuğu nasıl gidecek? Ahırı bitirmemiz lazım. Bak böyle inek buzladı yine yarın kaldı iş.
Gel sana basacağım. Vazgeçtim.
Yani burada çalışalım, burada gelsin de.
Normalde gelecek diyorlar. Dur bakalım Arda işten çık, ilkin gelirse diyorlar. Dayım aradılar da. Ahırın neyi kaldı?
Havutlar kaldı.
Maşallah nasıl dört dörtlük yapmış ama. Temiz işte.
Temiz gümüş zaten.
Allah inşallah yemeklerini yağ etsin.
İnşallah.
Amin inşallah cümlemizin, herkesin.
Ben iki de. İki oldu.
He?
<laughs> Kapalı mı kız?
Yok açık.
Ha.
Açık herhalde kapattın mı?
İki tane tana diyordum diyor. Hep diyorum varmış diyorum. Nail'in tanası diyor.
Olabilir canım. Allah bilir neyin olacağını. Ağzı bağlı kup.
Sağlam olsun da bir olsun.
Ee,
Ne canım? Allah'ın damarının üstüne dursun.
şey annem bir o eve geçtiğinde yine kaldılar. Tanası öldü. Annem bir ağladı. Dedem öldürecekti bunu.
Allah Allah yemeğin ya bir sene onun bekle onun arkasını. Tam bir sene onu bekle o.
Ee, bulamayacak diye ne ya?
Bir ay değil, iki ay değil, bir sene.
Bir de aynı çocuğun ölmüşünü bağladı. Dedem buna bir sinirlendi. Onu ağlayan bir iman yok dedi.
Tanayı yakıdık koyduk gibi ondan sonra bakınca da işte adam sıdalanıyor.
Hele bir de o zamanlar yokluk var, yemek boşa gidiyor.
Ee, yoktu.
Esnaf.
Var mıydı yok.
Niye geçen koca tane ağlamadı.
Ağlamadım bak bir yaşında tanayı.
Allah Allah.
İşte.
Çocuklarıma zarar ziyan gelmesin olsun dedim. Ne olacak olana? Oldu. Olan ağlasa ne edeceksin onu öldükten gelip hiçbir şey dememişsin.
Allah can sağ. Her şeyin çaresi bulunuyor.
Hayat sesini kısın.
Yine bulamıyor mu bak?
Avluk var avluk.
Değil mi?
Götürün mü doktora?
Yok adam.
Vallahi götürün bak.
Ne yiyorum, içiyorum. Tadı bilmiyorum ki.
Neydi hızlı? Mantar mıydı?
Mantar yedik, hiçbir şey yok.
Yağlı mıydı?
Yok kış yağdı.
Yağın içine pişirdik hep.
Yağın içinde pişirmedim ama.
Şöyle sıraladık. Kendi yağ mı o?
Kendi yağısı.
Hı. Sıraladık, üstüne de kindir attık.
Hepsinin içine mi düzdü?
Hepsinin üstüne düzdüm, bir de şey kaşar ettim işte.
Oo, ama babam bulduğu mantarlar böyle öyle öyleymişmiş.
Oo. Aa.
Hı.
Şimdi lambayı alır giderim elime.
Getirecek de gitmezdi diye sen iyice oraya.
Şimdi lambayı elime alır giderim.
Kalktı.
Lambayla vurur gelirim o kadar mantar.
Hesap mı ya?
Hayır, ne etmişler biliyor musun?
Vallahi vururum, billahi vururum.
Dalın yaprağını üstüne süpürmüşler. Onlar içinden öyle öyle örtülemiş.
Bak.
Ama tüsü sitmişler ama şeyi
Onu ufağına göz
Tüysüz
keserler.
belki.
giderler mi?
Aynen oradaydı.
Şimdi bak. Ne diyorlar biliyor musun?
Süpürmüşler.
Taşın dibi var ya, taşın dibi yaprak dökülüyor.
Gider o gider tüysün yapar.
Taşın dibini aramak için öyle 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 yapıyor. Buraya dolduruyorlar yaprağı. Ondan sonra o yaprağın altına kimse bakmıyor. Ancak mantar o yaprağın altında bilmem
Yaprağın altında.
Bu öyle bulmuş işte.
ne ne kadar bulur.
Ben de öyle buldum.
Yana vardı bir iştahlı sesi aman bu gülüyor öyle kucağını dolduruvurmuş öyle öyle.
Kim?
Ee, çocuk gibiyim çıktı öyle öyle.
Bu bu bir, bir poşet buldu.
Öyle gidiyor öyle çeviriyor.
Sabahına yine gittin.
Ee.
Sen de gittin.
Ana ikinci ikinci gitti daha
Öğlenleyen gittik öğlenleyen.
Öyle.
iki. De on üç iki oldu.
Ha.
Bir de bir tabak daha
Maşallah, maşallah.
<laughs>
pişirdik diye sırtlarında öyle. Dizliğini doldururdum öyle.
Cansırki değil mi seninki iyiydi?
Benimki de güzeldi.
Cansırki şemşiyeli mantar.
Hiç kurtlara değmişmiş. Ne yapayım ikisi mi üçü müymüşmüş öyle öyle.
Onlar şeyinde.
Kolum gibi bir şeysi vardı koku.
Kendi değil de kokunda var.
İyi de dalın dibinde dolu olmuşlar.
Kokunda mı? Bununkinde bayağı varmışmış. Bir derman bayağı arttı. Ama lezzetli oluyor ya. Niyeyse ne? Ya
Hele zaman ayağım topladı. Bir, bir adam doyurur. Öyle çiğ, sıkı, sıkı sıkı.
bana bir an önce gösterdi ya öyle öyleydi, öyle öyleydi.
Taş gibiydi dese.
Sıkıydı.
Hiç onunkini de kurt yokmuş. Yine benimkine ikisine kurt yokmuş.
Ya pazarda satılanlar hormonlu mu kinayı?
Tabii canım, bunlar doğal değil ki. Doğal niye?
Kurtu var.
Şu karada poşetlerin içinde böyle diyor onlardan mı?
Kurtu var.
Karanlıkta.
Hepsi doğal değil onlar. Bunlara kurt niye giriyor? Doğal olduğu için kurt giriyor. Doğal olmazsa kurt buna da girmez.
Doğru.
Ya.
Kurt da değil aslında. İçinde kurt da yok. Öyle delik delik oluyor.
Var var.
Var var.
Var mı?
Var.
Mızır, mızır.
Aha kılışık var içinde.
Açtım baktım ben gördüm.
Şöyle oturacağım.
Bir de bunu da oraya kadar kaldır.
Leyla bunu götür kalk. Kalk.
Elhamdülillah. Çok
Bugünkü videomuzdan öyle olsun arkadaşlar.
Misafirimiz geliyor deyince geri gidecektik hep.
O battaniye annenin altına getirin Leyla.
Hadi git de sür kız. Maşallah tüllü tüllü patik koyuyorum. Bir daha ölmeyeceğim bitti diyorsun yine ölüyorsun.
Bunu kızlar veriyor.
Burada kızlara şeyi, bebek, gelin olmadan bebekler olursa şarap bir.
Bebek patiği oluyor. Evet.
Ayakkabı.
Bunun rengi de pek yakışmış.
Ne mi? Yakışmış mı?
Hmm, iyi olmuş.
Pembeyle mavi iyi olur.
Mor.
Mor değil, mavi, mavi.
Mavi değil be.
Koyuk mavi.
Orada, burada.
Evlatın değil mi kız?
He.
Evlatın da değil o.
Değil mi?
Öyle bir şey.
Evlatın öyle olmaz.
Ne oluyor?
Şey kız o, ne kız o?
Vallahi kuzu kuzu giyiyor, bari demiş, sahil geliyor demiş.
Ne?
Sonra torbası önüne almışlar diye. <laughs> Kapıyı açıyor ya.
Şuraya bakayım mı koyayım gerek.
Allah illallah kurbanım yarabbim.
Evet arkadaşlar, Derman bacımın misafirleri doldu.
Evet. Çay, çay demleyeceğim arkadaşlar.
Çay demli.
Büyük çaydanlığa şöyle. Leyla diyor, teyze çaydanlığına bak diyor.
Esra nasıl büyümüş ya.
Evet.
Bugünkü videomuz dolu dolu oldu vallahi günümüz.
Ee, şöyle kapanış yapalım. Bu da, bu da koltuklarıma uyuyor diye sabah gösterdim ya, patlamıyor da. Ayazımın balonu arkadaşlar. Gözüme bu ilişti. Kapanışta kalple yapalım sizlere. Bu da like'ımız olsun. Biz size kalp gönderelim, siz de ablama like gönderin.
Bugünkü videomuz da böyle olsun canlar. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Yarınki son videomuzda
Allah'a emanet olun. Ondan sonra Belçika'da.
Belçika, Belçika videolarımız gelsin.
Evet.
Hamza çileğini alıyorum.
Hamza Çilli oynadı.
Allah'a emanet canlar, çayımızı demliyorum.
<laughs> Hoşça kalın arkadaşlar.
Kaynadı hemen gördüğünüz gibi.
Allah'a emanet olun.